Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Covid ile ilgili yeni bir video atmak istedim. Bu konu antikor konusu, yani başlıkta yazan konu önemli. Çünkü P C R testi, hastalık ve bir sonraki aşama ben iyi miyim değil miyim? En son attığım videoda Covid'i yendim demiştim. Fakat işler öyle mi? İşte bu videoda size bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar P C R testi tamam, hastalığınızın e, konduğuna bir işaret, tanı konduğuna bir işaret. Ama mesela dikkat ederseniz Covid ile ilgili olan videolarımın hiçbirinde yorum yok. Neden yorum e, kısmını açmıyorum? Çünkü e, insanların oraya bilgi kargaşası yaratmasını istemiyorum. E, bu hastalığı geçirenler ve hastalığa yakalananlar zaten bana bir şekilde ulaşırlar diye Instagram adresimi veriyorum ve oradan bana soru cevap şeklinde ulaşabiliyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mesela son zamanlarda aldığım en fazla soru işte babam oldu, ablam oldu, ilacı kullansak mı, kendini iyi hissediyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sorunuzun başlığı şöyle başlıyorsa babam oldu. Zaten yaş olarak elli beş altmış civarında olduğunu varsayıyorum. E zaten bu bir risk grubu. Şimdi eğer böyle bir risk grubu içerisindeysen ilacın derhal kullanılması gerekiyor. Ha, ilacı kullanmama nedeninizi anlayamıyorum. Yani e, etki etmediğini mi düşünüyorsunuz? Sizi öldüreceğini mi düşünüyorsunuz? Ya bu hastalık zaten öldürücü bir hastalık. İlaç şuna yarıyor. Ciğere inmemesine yarıyor. Eğer ciğere inerse hastalık sizi zatürre boyutuna taşıyor ve ciğerleriniz söndüğü zaman nefes alamıyorsunuz. Dolayısıyla işte o noktada entübe olsanız bile kurtulamıyorsunuz. Ben bu covid on dokuz yüzünden amcam Taner Aşar'ı kaybettim. E, Ok Meydanı Şehir Hastanesi'nde yaklaşık e, bir buçuk ay tedavisi oldu bunun. on beş gününe yakın süre normal şekilde kaldı. E, bir ay entübe vaziyetinde e, yoğun bakımda kaldı. Son on beş günde entübe olarak kaldı. E, ve uyutularak kaldı. Yani öldüğü zaman da muhtemelen öldüğünü hiçbir şekilde e, hissedemedi. Çünkü uyutuluyordu. altmış beş yaşındaydı ve şimdi mesela duyuyorum sağdan soldan, işte çoğu arkadaşım ya babasını kaybetti ya abisini kaybetti, dedesini kaybedenler oldu. Yani bu süreç içerisinde baktığınız zaman Benim çocuğumun arkadaşlarının da ailelerinden ölümler oldu. Çünkü hepsi online ders görüyor ve derslerin başlangıçları hep şöyle geçiyor. Ailesinde şu olan var mı, bu olan var mı? Bugün şu katılamayacak, derse şu katılamayacak. İşte dedesi vefat etti, amcası vefat etti. Sürekli bu şekilde bir hayat geçiriyoruz. Bu bir gerçek. O yüzden hani verilen ilacı kullanmamak veya bu verilen ilaçları kullanımını ötelemek size bir şey kazandırmaz. Kendini iyi hissediyor dediğiniz noktada üç gün sonra yoğun bakımlık olacaktır. Bunu ben söylemiyorum. Mehmet Ceyhan var, doktor, izliyorsanız onlar söylüyor. Velhasıl e, bununla ilgili bir sürü YouTube üzerinde yoğun bakıma sevk edilmiş hastalar var. Nedenlerini zaten araştırdığınızda hep bu şekilde. İlaç almış, kendimi iyi hissediyordum demiş. beş gün geçmiş, beş gün sonra normal hastane sevki bile olmuyor. Direkt yoğun bakıma alıyorlardı. Şu anda yoğun bakımdaki yatak sayıları dolmuş vaziyette. Durumu siz düşünün. Yani bu karar tamamen sizin kendi kararınız. Bizim Covid geçirenlerin veya benim gibi YouTube'da video çekenlerin size hiçbir etkisi olmayacaktır bu yönde. Yani kendi aileniz, kendi aile fertleriniz, kendi anne babanız, e, bu durum tamamen kendi süreciniz. Ben kendi yaşadıklarımı anlatıyorum. Siz ne şekilde bunu yaşamak isterseniz o şekilde e, bir Covid süreci atlatacaksınız. İsterseniz ilaç kullanmayın. Kendim yendim deyin. Kendiniz yenebilseydiniz dünyada herkes kendisi yenmek için çabalardı. Dünyada bunu kendisi atlatan hiçbir şey yok. Bir de şu var. Herkes şöyle söylüyor. E, acaba grip mi? Arkadaşlar bakın. Dünyada İngiltere dahil olmak üzere, Fransa dahil olmak üzere eğer ki yurt dışı haberleri dinliyorsanız, sadece bizim televizyon değil, İngilizceniz varsa, makaleler okuyorsanız ki ben okuyorum. Şu anda grip salgını yok. Gerçekten yok. Çünkü influenza, bu covid on dokuz öyle bir virüs ki altındaki diğer virüslerin bile yaşamasına izin vermiyor. Yani onların açıklaması şu şekilde: grip yok. Henüz rastladıkları hastanelerde bir grip vakası da yok. Yani soğuk algınlığı belki diyebilirsiniz, hani işte dışarıya çıktım, fanilya vardı üstümde, ıslak şey oldum falan filan. Ama şu var. Şu anda böyle bir tanıyla hastanelere giden hasta tespit etmemişler. Ha bizde tespit edilmiş midir bilmiyorum. Ancak yani e, böyle bir bulgunuz varsa, işte burnum akıyordu, iki gün sonra iyi oldum, derhal ve derhal P C R testi yaptırın. Bakın arkadaşlar, sonu ne olursa olsun, iş hayatınız olabilir, her şeyiniz olabilir.
E, günlük meşgaleleriniz olabilir. Ancak hiçbirisi kendi yaşamınızdan önemli değildir. Neyse, bunların hepsini atıyorum bir kenara. Dediğim gibi özgürsünüz. Çünkü özgür bir ülkede, özgür bir dünyada yaşıyoruz. Burası e, Kore değil. Yani Kuzey Kore değil. Kimse size bir emirle bir şeyler yaptırmıyor. İlaç verirler. İsteyen içmez, sonucunu yaşar. İsteyen içer, sonucunu yaşar. Diyebileceklerim bu kadar bununla ilgili. Şimdi gelecek olursak P C R testi yapılıyor mu? Evet, bir daha P C R testi yapılmıyor. Yani neden yapılmıyor? Şimdi şöyle, ben devlet tarafından test yapılmış ve devlet tarafından e, telefonuna H E S kodu konulmuş bir kişiyim. Benim eşim de o şekilde. Ancak özel hastanelerde P C R testi yaptıran kişilerin telefonlarına H E S kodları konmadı. Benim arkadaşlarım da var bu şekilde olan. Yani Covid testi pozitif çıktı. Covid ilacı aldılar. Hatta yedi tane ilaç kullanan arkadaşım oldu. Buradan ona da Zafer'e e, tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Arkadaşlar çok zor bir süreç ama H E S kodu konulmuyor. Yani devlet tarafından P C R testi yapılanlara H E S kodu konuluyor. Sayıyı gene ben şu anki durumda hani yirmi dokuz bin diye ifade edilen sayıyı gene az buluyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer P C R testiniz bir şekilde olumlu sonuç vermiş ama size sadece ilaç verilmiş ve H E S kodunuzda herhangi bir işlem yoksa işte o sayının içerisinde siz gene yoksunuz. O yüzden tablo aslında daha da korkunç. Bunu korkutmak için söylemiyorum. Sadece önlemlerinizi alın diye söylüyorum. Ne gibi önlemler? Kesinlikle arkadaşlar maskesini burnunun altında tutan birileriyle alışveriş yapmayın. Mesela şu an bir kapanma sürecindeyiz değil mi? Bu kapanma sürecinde eve servis yapıyorsunuz ya. Gün içerisinde sokağa çıkabiliyorsunuz değil mi? Eve servis yaptığınız, sipariş verdiğiniz o yerlere mutlaka gidin. Dışarıdan gözlemleyin. Ustalar, dönercisi, tavukçusu, pilavcısı neyse artık. Maskesi çenesinin altında çalışıyorsa arkadaşlar bakın adam yemek size hazırlarken zaten virüs bulaştırıyor. Kesinlikle böyle yerlerden almayın. O yüzden hijyen kurallarına dört dörtlük uyan. Bunu gidin gözlemleyin. Yapacağınız hiçbir şey yok şu anda. Cumartesi pazar evde olacaksınız. Gıda ihtiyacınız olacak. Belki dışarıdan pizza söyleyeceksiniz. Ne bileyim, belki dışarıdan lahmacun, kebap, döner bunu yemek isteyeceksiniz. Yiyeceğiniz yerleri şimdiden aklınıza not alın ve gidin. Yani normal şartlarda gün içerisinde gidebiliyorken dışarıdan gözlemleyin. Alışveriş yapın demiyorum. Zaten yapamazsınız. Sadece gözlemleyin nasıl çalışıyorlar. Siparişleri nasıl hazırlıyorlar. Çünkü hayat sizin hayatınız. Hastalığa yakalandıktan sonra her şey zor. Şimdi gelelim teste. P C R testi bize yapılmıyor. Evet, devlet tarafından test yapıldık. Şimdi P C R testi bir daha yapılmıyor. Ya, yaptıramıyor. Yani özelde yaptırmaktan başka şansım yok. Ancak şu var. Şansımı iki türlü hakkım vardı. Bir para vereceksiniz. Sonuçta bunun meblağını da açıkladılar. En aşağı iki yüz elli lira olacak şekilde.
Kan testi yaptırıp bağışıklık kazandığımı mı öğreneyim? Yoksa hala P C R testiyle mi devam edeyim? Şimdi ben antikor testini tercih ettim. Yani kan testi yaptırayım dedim ve şuna bakın, yirmi altı Ekim ve benim iyileşme sürecimin yirmi altı Kasım olması lazımdı. Yani antikor testini yaptırabilmem için yirmi altı Kasım'da benim antikor testi yaptırmam lazımdı. Bir ay sonra. Çünkü bir ay sonra ancak bunun negatife döndüğünü söylüyorlardı. Ve ben daha öncesinde yaptırdım. Çünkü farklı bir metotla bu kan testlerini yaptırabileceğim bir e, mercihe ulaştım. E, daha makul fiyatlı ama bunu burada kesinlikle ve kesinlikle açıklamayacağım. Çünkü bunlar gerçekten artık e, önemli mevzular. Çünkü herkes bu testlerin peşinde. Ben bunu açıkladığım zaman ben de ileride bu bulduğum kaynaktan dolayı e, mağduriyet yaşayacağımı düşünüyorum. O yüzden o mağduriyeti yaşamamak için herkesin bu araştırmaları kendisinin yapması gerekiyor. Bir şekilde benim bir hakkım vardı ve bu hakkımın ilkini daha erken kullandım. Ve şimdi sizin ekranda gördüğünüz bu test sonuçları işte geçmişi gösteriyor ve e, şu anki durumu gösteriyor. Yani I G G ve I G M dedikleri antikor testi. dördün üzerinde sizin bağışıklık kazandığınız ve bu bağışıklığın oranını söylüyor. Şimdi Mehmet Ceyhan Hoca'nın dediğine göre bu bende şu anda otuz diye gördüğünüz rakam ekranda seksene kadar insanlarda çıktı görülüyor ve rakamın dördün üzerinde olması antikor bağışıklığınızın olduğunu, yani vücudunuzun antikor ürettiğini gösteriyor. Antikor üretmesi ne demek? Bu hastalığa karşı savaşmışsın ve artık hastalığa karşı bağışıklık kazanmışsın. Ama şu değil, yeni bir hastalığa karşı bağışıklık kazandım değil. Yani ben artık Covid olmam değil. Bunu açık söylemek istiyorum. Yani buradaki sorun şu. Oradaki rakamı otuz gördünüz, pozitif. Oradaki pozitif iyi bir pozitif. Yani şu, e, korunuyorsun. Yani şu andaki vücudundaki hastalığa karşı korunuyorsun. Bakın parantez açıyorum. Dışarıdaki yeni bir Covid'e karşı ben bağışıklıyım, bağrımı açtım, geziyorum, siz ne yaparsanız yapın değil. Benim vücuduma giren virüse karşı benim oluşturduğum bağışıklık. Dördün üzerinde mi? Evet, otuz civarında. Yani yediğin içtiğine dikkat etmişsin. Bununla mücadele vermişsin. Vücudun bunu kazanmış. Tamam mı? Bu bunu söylüyor. Yani dışarıya çıkarsam Covid'de on kişi varsa ben de bunların arasında rahat dolaşım için değil. Yani öyle bir rakam değil bu. Öyle bir olaya girdiğin zaman yeniden Covid olursun ve doktorların söylediği ikinci bir Covid'e maruz kaldığında birincisinden daha da ağır geçtiğini İngiltere'de falan, işte Fransa'da, Almanya'da test etmiş doktorlar. İşte on beş bin kişilik bir şey seçmişler ve buna ikinci defa maruz kalan insanların daha yovid, yoğun Covid geçirdiğini e, tespit etmişler. Şimdi dolayısıyla bunu net olarak anlıyoruz. Benim vücuduma Covid girdi. Geçmişte geçirmişim ki ona karşı bağışıklığım var. Peki tekrar ekrana dönelim.
Ekranda gördüğünüz buradaki dokuz nokta küsürlük değer nedir? Altın üstünde olması gerekiyor. Şey, altının aşağısında olması gerekiyor. O da şu. Şu anda vücudunda Covid var mı? Evet, şu anda vücudunda Covid var. Altının altında değil. Yani o tarih itibariyle ben Covid'liymişim. Hala Covid'liymişim. Yani ben bunu yirmi altı Kasım'dan önce yaptırdım. Yani yirmi altı Kasım'da yaptırsaydım belki olmayacaktım. Ee, o test aşağılarda olacaktı. Onu bilmiyorum. Ama o tarih itibariyle ben Covid'liymişim. Yani vücudumda hala Covid hücreleri varmış. Ama bağışıklığım da varmış. İşte o bağışıklık o Covid hücreleriyle mücadele ediyor. Bu test bunu gösteriyor. Tamam mı? Şimdi bizim almamız gereken değer işte o dokuz nokta küsürlük değerin pozitif değil de negatif olması. Onu negatife dönüştürdüğünüzde işte tam olarak o hastalığı o zaman yenmiş oluyorsunuz. Yani şimdi benim peki yeni testim ne oldu? Ben yeni test yaptırdım mı? Evet, yeni test için randevu oluşturdum. Şu anda yeni testimin yapılması için randevu sürecindeyim. Dediğim gibi bu süreçler artık çok hızlı ilerleyen süreçler değil. Bu süreçler artık eskisinden, yani geçtiğimiz aylara göre Haziran, Temmuz ve Eylül aylarına göre biraz daha zor işliyor. Mekanizmalar artık daha zor çalışıyor. Çünkü inanılmaz derecede talepler var. İnanılmaz derecede hastalar var. Yani benim Instagram'a şöyle size söyleyeyim. E, videoları izleyenler arasında net üç yüz dört yüz kişi mesaj atıyor. Net üç yüz dört yüz kişiyle sürekli olarak telefonda görüşüyorum ve görüştüğüm insanlar da şunu net bilirler. Yazdıkları anda cevap veriyorum. Neden bu cevabı veriyorum? Çünkü önemsiyorum, durumlarını anlayabiliyorum. Zor bir süreç. Hepimiz için zor bir süreç. Gerçekten anlayabiliyorum. Çünkü birilerinden iyi bir şeyler duymak istiyorsunuz. Ama ne yazık ki şunu söyleyeyim. Ben size telkin veremem. Yalnızsınız bu süreçte. Gerçekten yalnızsınız. Yani evet, bu ilaçların Favipiravir de olsa, Favimol de olsa net bu hastalığın ilacıdır kimse demiyor. Bunu demediği için siz de zaten telaşlısınız. Bu ilacı içince acaba iyileşecek miyim? Şöyle bir şey, iyileşmeyecek diye bir şey yok. Yani bu ilacı kullanıp da iyileşmeyen hastanın olduğu görülmemiş. Ancak şu var, bu ilaç verilmiş, ilacı kullanmamış veya ilacı ötelemiş. üç gün ötelemiş, dört gün ötelemiş. Zaten ilacın tedavi süresi beş gün. beş gün ötelemiş, beş gün sonra hadi alayım demiş. Çok kötüleşmeye başladı. İşte o noktadan sonra zaten ilaç size kâr etmiyor. O noktadan sonra zaten yoğun bakım hastası oluyorsunuz. Ancak o noktaya gelmemek için ilacı derhal kullanmak için erken tedavi, erken teşhis diyorlar ya, işte erken tedavi ve erken teşhis. Bu testi ne kadar erken yaptırırsanız, bu testi ne kadar erken yaptırıp önlemleri erken almaya başlarsanız kurtuluş da o derece yakın oluyor. Şimdi ben ilk videoları attığımda demiştim ya, beş altı gün sonra geldi ilacım. Keşke daha erken gelseydi.
Keşke daha erken başlasaydım. Belki bu P C R testi, e, antikor testindeki değer sonuçları o tarih itibariyle daha da düşük olacaktı. Ne kadar erken tedavi o kadar vücudunuzda az hasarlar bırakmasına, e, bırakmasını nasıl söyleyeyim yarıyor, fayda oluyor. Yani sonuçta, e, bu kalbe sirayet edebiliyor, ciğere sirayet edebiliyor. Ha şu var. Şu anda hala mesela kalbimde basınç hissedebiliyorum. Yer yer akşamları oluyor falan. Doktorla görüştüm. Evet dedi, kalbe vurabiliyor dedi. Bunun için dedi eko çektirelim. Ama bir ay sonra dedi. Bir ay bir bakalım dedi. Ha bu bir ay süresince ne oldu? Ee, bir şekilde artık akşam saat beşten sonra yemeği durdurdum. Ee, bununla birlikte takviye edici gıda olarak sadece omega üç alıyorum. Yani balık yağı içiyorum. Ee, çünkü neden? En son bir kan testi aldım. O kan te-, testinde trigliseritim üç yüz yetmiş beş çıktı. Yani normal değerin çok çok üstünde bir değer. Yani yüz kırk falan olması gerekiyor. E, trigliserit yüksek olunca, diğer bütün değerlerin normal olunca, e, otomatikman hani kalp doktorları buraya yönleniyor. Yani diyorlar ki, e, bir şey olabilir. Takibini yapalım ve bu arada perhiz yap. E, bu perhiz sürecinde ne yapıyorsun? Ekmek yemiyorum. Yani gördüğünüz şekilde zaten hani, e, göbek vardı. Göbek gitti. Kilo kaybım oldu. E, bir üç dört kilo yakın bir kilo kaybı da söz konusu oldu. Aslına bakarsanız rahatladım. E, su içiyorum. E, onun dışında öğle yemeklerimde tamamen ekmeksiz besleniyorum. Sabah kahvaltımda bir dilim ekmek, o da tam buğday ekmeği alıyorum. Artık eve kesinlikle beyaz ekmek girmiyor. E, yağlı hiçbir şey yemiyorum. Yani, e, içerisinde çok yağ olan, mesela et yediğim zaman da yağlarını yemiyorum ya da kıyma aldığım zaman yağlı kıyma yemiyorum. Ee, onun dışında işte salam, sosis, sucuk zaten bunlar hayatımızda yoktu. Ee, beslenmemde işte lifli gıdalar falan filan. Ee, ama şeker olayı tamamen bitti hayatımda. Artık şeker yok. Ee, tuz bitiremiyorum tuzu. Tuz kullanıyorum. Ee, bazen canım aşırı tatlı istiyor. Evet, o noktada ne yapıyorum? Bal yiyorum. Bu şekilde hani dengeli beslenmeye çalışıyorum. Şeker ciddi bir tehdit. Yani trigliserit için de, e, tehdit. E, o yüzden beslenmenize siz de dikkat edin bu süreç içerisinde. Çünkü Covid'in vücudun hangi yerlerine, e, tahribat yapacağı belli değil. Ama prostatıma bakıldı, işte böbreklere bakıldı. Bunların hepsine kan testlerimde bakıldı. Bunların bütün değerleri normal çıktı. E, trigliserit hariç. Bütün değerlerim inanılmaz normal çıktı. O yüzden de hani doktorun ilk sordu, ailede kalp krizi riski var mı? Geçirmiş kişiler var mı? Tamam, e, dedem kalp krizinden öldü. E, ama hani, e, sonuçta ben daha o yaşlarda değilim. O yüzden, e, dikkat edin dedim ve doktor da aile hekimim üç ay sonra tekrar bu testleri yenileyelim dedi. Kalp doktorum da O tarih itibariyle bir ay sonra bir e, kalp ekosu bakalım dedi. E, nedir arkadaşlar? Bundan kaçılmaz. Yani ne kadar bir şeyi erken teşhis ederseniz o dereceyi kaçmak sizi rahatlatmayacaktır. Şimdi bu videonun başlığı itibariyle antikor testi bu şekilde çıktı, pozitif çıktı. Ölüme yakın mıyım? Hayır değilsiniz. Laboratuvarla konuştuğum netice şu. Sorduğum direkt cevabı, yani soruyu ve cevabı söylüyorum. Antikorda bu değerim otuz çıktı. Şu anki durumum ne? Cevap gelen cevap net. Bağışıklık kazanmışsınız. Peki aşağıdaki değerim de altıdan büyük çıktı. dokuz. Şu anda Covid miyim? Vücudunuzda var ama çok yüksek değerde değil. Antikor üretmeye başladığı için bu değer düşecektir. Peki ben bulaştırıcı mıyım? Verilen cevap bulaştırıcı değilsiniz de diyemem. Bulaştırıcı, bulaştırıcısınız da diyemem. Siz gene evinizde kendinizi izole bir şekilde tutmaya devam edin. Dışarıya çıkıyorsanız da maskesiz çıkmayın. Sosyal mesafenize dikkat edin. Ama e, iyileşme sürecindesiniz. Sürecin sonlarındasınız. Aldığım net cevap bu. O yüzden de bu testi yayınlamak yayınlamamak arasında kalmıştım. Ama çok soru geldiği zaman ileride e, böyle bir sürece de gireceğiniz için bunu yayınlamak istedim sizlere. Zira kendimi kötü hissettim mi hissetmedim. Bu süreç içerisinde ben Çanakkale'ye gittim, şehitlik gezisi yaptım. E, farkındaysanız orada mesela ben maskesiz de konuştum. Neden? Etrafımda kimse yoktu. Doğanın içerisinde tek başımaydım. Yani sahilde zaten o bölgeyi, o coğrafyayı bilenler bilir. Kimse yoktu. Kimsenin olmadığı yerde e, biraz da temiz hava, deniz havası, çam, işte ormanın içerisindesiniz. O havayı alayım diye de maskesiz şey yaptım. Ancak kesinlikle ve kesinlikle İstanbul'da e, ister yürüyün, ister sahile gidin, ister işte ben doğanın içerisinde deyin, işte ama öyle bir doğa zaten İstanbul'da etrafınız, her tarafınız virüslü. Zaten haritanız varsa Covid on dokuz yoğunluk haritasında artık hiçbir bölge yeşil değil. O yüzden kesin ve kesinlikle ne sahilde, ne Bebek'te, ne işte Arnavutköy sahillerinde, ne Bostancı sahillerinde, ne Maltepe sahillerinde, nerede yürürseniz yürüyün, kesinlikle maskesiz yürümeyin. Ve maskesiz dolaşanları da arkadaşlar İ B B'nin beyaz masası var. Şikayet edin. Bulunduğunuz yerde yüz elli altıyı arayaraktan konumunuza e, ekiplerin gelmesini sağlayın. Maskesi burnunun altında olan kişileri sizin uyarmanıza gerek yok. yüz elli altıyı arayın, ekipler müdahale ediyorlar. Cezayı kessinler, ceza işlemi yapsınlar. Siz toplumda yaşayan vatandaşlar olarak görevinizi yapın. Emniyet birimleri de kendi üzerine düşen görevleri yapacaklardır. O insanlar da ceza öde ödeye bir şekilde artık bunun toplum e, sorumluluğu olduğunu anlayacaklardır. Yoksa anlamıyorlar.
Hala günümüzde işte televizyonda röportaj yapıyorlar. Kızın bir tanesi geçen diyordu ki maske takmıyor. Spiker mikrofonu uzatıyor. Ben diyor bunun diyor Allah'tan geldiğine inanıyorum. Ölüm varsa Allah Allah tarafından geliyor. Yani ne alaka? Allah öldürmek istese böyle niye uğraşsın ki? Yani böyle bir saçma düşünce var mı? Zaten dünyayı yaratan Allah yani yok etmek istedikten sonra niye böyle bir şey yapsın ki? Onun böyle bir şey yok ki. Yani istediği zaman zaten yok eder. Ama e, ben başından beri söylüyorum, bu yaratılmış bir virüs. Ve bunun ileride farklı şekilde aşıyla ilgili de konulara geleceğiz. Bu bir tamamen e, kurgu. Bu kurguyu yapanların çoğu şu anda çok başka yerlerde yaşıyorlar. Yani mesela ben bir tane söyleyeyim. Bill Gates, Amerikan vatandaşı, şu anda hepimizin kullandığı Microsoft sisteminin sahibi ve Afrika'da. Ve nerede olduğunu kimse de bilmiyor. Neden yani? Neden? Joe Biden'ın mesela seçilmesiyle birlikte bir anda Amerika'da aşı falan patladı. Bir anda bulundu yani, değil mi? Bunun kurgu olduğunu, nasıl bir kurguyu insanlığa yaşattıkları ve bu amacın neler olduğunu ilerleyen süreçlerde çok paylaşacağız. Ve sakın ha sakın şöyle bir e, şeye kapılmayın. Yani bir ay sonra her şey bitecek, e, insanlar aşı olacak falan. Bakın Fransa açıklama yapıyor, diyor ki biz ilkbaharda aşılamaya başlayacağız. İngiltere açıklama yapıyor, biz ilkbaharda aşılamaya başlayacağız. Yani İngiltere, Amerika, Fransa gibi böyle dünyanın ekonomi lokomotifleri bir şeylere öncülük etmeden dünyanın hiçbir ülkesi bir şeye öncülük edemez. Bunu yaptırtmazlar. O yüzden size mesela iki bin yirmi birin Haziran'da da muhteşem şekilde deniz tatilleri yapacağız, ülkemize akın akın turistler gelecek demiyorum. Bunların olmayacağını sizler de göreceksiniz. Çünkü farklı şekilde bir dizayn ediliş var şu anda dünya üzerinde. Ve bu dizaynı bizler ne yazık ki yaşamak zorundayız. Ama hani karamsarlığa düşmeyelim. Neden? İkinci Dünya Savaşı'nda yaşayanlar da insandı. Birinci Dünya Savaşı'nı görenler de insandı. Hatta yıllardan beri Afrika'da insanlar açlıkla mücadele ediyor. Biz burada kebaplara, kafelere, ondan sonra yazları denizlere gidiyoruz, eğleniyoruz. Gece kulüplerinde işte görüyoruz mesela biz Covid'liyken mesela insanlar Esenyurt'ta cıstak cıstak eğleniyorlar gece kulüplerinde. Ülkemin bütün zencileri Esenyurt'ta diskobar sahibi olmuş durumda. Ama öte yanda dünyanın bir taraflarında farklı insanlar farklı acıları da çektiler. Bu da dünyanın yaşadığı bir süreç. Birinci Dünya Savaşı'nda Allah çıkartmadı. İkinci Dünya Savaşı'nda Allah çıkartmadı.
Hiçbir hastalığı Allah yaymıyor. Yani AIDS'i de mesela Amerikalılar zamanında bin dokuz yüz ellilerde Afrika'da yaymaya başladılar. Yani AIDS'i Amerikalılar çıkartmasaydı bugün AIDS denen, H I V denen hastalık olmayacaktı. İşte bunun da nasıl çıkartıldığını ilerleyen zamanlar, ha ben görür müyüm, görmez miyim bilmiyorum ama bunun böyle olduğunu sizler, bizler veya yaşayan canlılar yaşarsak göreceğiz. Bu videodan bu kadar diyorum. İlerleyen günlerde yeni gelişmeler olduğunda işte diğer antikor testlerim falan vesaire, e, yapıldığında sonuçları sizlerle tekrar paylaşıyor olacağım. Şunu söylemek istiyorum kapatmadan önce. Lütfen telaşlanmayın. Her şeyden önce moral, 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 moral. Ama şunu unutmayın, yalnızsınız. Yani mesela ben İstanbul'da büyük bir apartmanda yaşıyorum. Ee, kimse tarafından aranmıyorum, edilmiyorum, halin nasıl, hadi hepsinde de telefonum vardır. Net söylüyorum. E dediğim gibi en yakınlarınız sizden kopuyor. Mesela atıyorum dükkanım kapalı, günlerden beri kapalı. E, mesela mahalleden kimse arayıp da ya iyi misin, öldün mü, kaldın mı demiyor. İşte insanlığın aslında insanlıkla yüzleştiği de bir noktayı yaşıyorsunuz ne yazık ki. O yüzden bu videoları neden atıyorum? Yalnız değilsiniz. Sıkıntınız varsa ben dinlerim sizi, bana yazın. Gayet de memnun oluyorum. E, hepinizle abi kardeş gibi konuşuyorum. Bildiğim kadarıyla yardımcı oluyorum. Bu süreçlerde bana destekte bulunan gerçekten iyi doktor, e, çevremiz var ve gerçekten WhatsApp mesajlarıyla haberleşip yön çizebiliyoruz. E, reel süreçleri yaşadım. E, her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Instagram'dan da bana yazdığınız zaman yalnız hissetmeyin kendinizi. Ben size mutlaka cevap veririm. Ha şöyle bir şey, anında cevap veremiyor olabiliyorum. Çünkü, e, hala evimin içerisinde çalışıyorum. İşte yazılım geliştiriyorum vesaire. E, sistem devam ediyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Ofisi eve taşıdım ama, e, fırsat bulduğum zaman görür görmez ben size yanıtlamaya çalışıyorum. O yüzden yalnız hissetmeyin kendinizi. E, her konuda danışabilirsiniz. Problem değil. Elimden geldiğince bilgim çerçevesinde sizlere destek veririm. Kendinize iyi bakın. Mutlu, sağlıklı, huzurlu. En önemlisi de yüzünüz daima gülsün. Etrafınıza gülücükler saçın, moral saçın. Ee, sizden o morali alan insanlar, yakınlarınız, inanın onlar da daha moralli olacaktır. Biz öyle yapıyoruz. Yani ben bu süreçte mesela halamla, amcamın oğluyla ki babasını kaybetmesine rağmen sürekli bir üçlü diyaloglar halinde her gün telefonlaştık. Yani içlerinde bir tek ben Covid'liyim. Ama hani sağ olsunlar, yani sanki değilmişim gibi bu süreci bizim atlatmamıza vesile oldular.
O yüzden e, etrafınızda böyle insanlar yoksa da e, ben size o insanlardan birisi olurum. Sıkıntı değil. Konuşabilirsiniz. E, bu konuda rahat olun. Hani yazayım mı yazmayayım mı diye çekinmeyin. Yazabilirsiniz rahatlıkla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.